Samsun'da pizzacıda çalışan bir motokurye yoldaki çukurun kurbanı oldu. Motosikletin kontrolünü kaybeden genç hayatını kaybetti. Haberi alır almaz olay yerine koşan arkadaşı sinir krizi geçirdi.
Ya bir saat önce muhabbet ettim dükkanda ya.
İş arkadaşının cansız bedeniyle karşılaşınca şoke oldu. Görevliler onu güçlükle sakinleştirdi. Samsun'da bir pizzacıda motokurye olarak çalışan 25 yaşındaki Tolga Açıcı teslimat yapmış geri dönüyordu. Motoruyla bir çukura girdi. Motosikletin kontrolünü kaybeden genç adam bir ağaca çarptı. Talihsiz motokurye olay yerinde hayatını kaybetti.
Yukarıdaki çukura girip çukura dengesini kaybetmiş abi. Ağaca vurmuş direkt. Kafasındaki kask sağlam bir kask olsaydı belki de hiçbir şey olmayacaktı. Sadece yaralanıp kurtulacaktı. Kafasındaki taktığı kask 80 liralık kask.
Talihsiz gencin kaza haberini alıp olay yerine gelen yakınları üzgün ve öfkeliydi.
Bu çukur şimdi bir can aldı, bir can daha alır böyle giderse. Bu bir de kenarları kazıyorlar, kabloları gömüyorlar. Tam çukurları kapatmıyorlar. Yağmurlu havalarda en az hani aylık diyorum sana 10 tane motorcumuz kaza yapıp bacağını kırıyor, kolunu kırıyor. Bir yerden şikayetçi olamıyor.
Tolga Açıcı'nın bir iş arkadaşıysa şoktaydı.
Abi ölmez bu çocuk, ölmez, anladın mı? Bu çocuk da bir saat önce dükkanda muhabbet ettim.
Genç motokuryenin cansız bedeni savcı inceledikten sonra morga kaldırıldı.